Yeşil. Sarı yeşil. Sarı kırmızı. Kırmızı. Yeşil. Top. <laughs> Kırmızı sarı. Kırmızı yeşil. Kırmızı. Kırmızı. Sadece kırmızı. Sarı. Sadece sarı. Sarı kırmızı. Top. Kırmızı yeşil. Sarı yeşil. Kırmızı sarı. Kırmızı. Top. <laughs> Kırmızı yeşil. Sarı kırmızı.
Kırmızı.
Sarı yeşil. Kırmızı. Yeşil.
Allah.
Ama sadece yeşil dedim. Kırmızıyı kaldırıyoruz. Sarı. Sarı kırmızı. Top. <laughs> Sarı kırmızı. Kırmızı yeşil. Kırmızı sarı.
Kırmızı sarı.
Sarı. Top. <laughs>